Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin yeni yaz dizisi e, Kalp Yarası'ndan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Başrollerini Yağmur Tanrısevsin'in ve Gökhan Alkan'ın paylaştığı Kalp Yarası dördüncü bölümüyle ekranlara gelecek. Herkes sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için setten yepyeni kamera arkası görüntüler topladım. Dizi ilk bölümlerinden sevilmeye başladı bile. İşte sizler için en güzel kamera arkası kareler. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen kareler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.